Asya yine iş başında.
Evet.
Değil mi kızım?
Evet.
Bugün pek istekli, bana çok yardım etmek istedi ve yardım ediyor. Hadi bulaşıkları bana ver. Ben yerlerine koyayım. Hadi kızım. Ver bana. Ama sen çok hızlı veriyorsun ha. Yetişemiyorum. Asya. Hızlanabilirsin. Daha da hızlanabilirsin. Evet. Bitti mi orası?
Bitti.
Evet. Sıra aşağıya geldi. Hadi bakalım. Evet kızım. Yok. Ha tamam, bıçağı ben alırım. Sen dokunma. Tamam mı? Dur bakalım. Tabakları şuraya koyalım. Evet. Yorucu mu? Yorulmadın mı?
Al bakalım.
Tamam. Onu ben şöyle alayım. Ellerine batmasın. Koy anneciğim oraya. Evet.
Tamam.
İşte bu kadar. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. İşte bu kadar benim fıstık kızım.